Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox oynuyoruz arkadaşlar. Şimdi Roblox'umuza girdik. Ne oyun oynayacağız bilmiyorum. Brookhaven mı oynasak? Brookhaven. Brookhaven oynasak arkadaşlar, görüyorsunuz. Efsanevi Y T gerçek adım. Bakıyoruz. Geliyor. Aa, geldi. Bu benim. An Anil P L S Furit. iki yüz arkadaşım var. Arkadaşlarım şu an böyle. Emila'yı göstermeyelim. Kaan, Karge, amına kodumun Ege'si zaten. Hani bunu göstermeyelim. Zaten yani kıyafet almış benimden. He. Bunlar benim arkadaşım. İşte eski hesabım burada şu an değil galiba. Evet. Şimdi arkadaşlar ne oynayacağız? Dur sesini büyük. He. Burada Brookhaven yok mu lan? Brookhaven, Brookhaven'a giriyorum. Brookhaven, Brookhaven'a giriyorum. Brookhaven, Brookhaven. Brookhaven yazalım bakalım. Bro, Brookhaven çıktı. Girdim. Aa, değişmiş lan. Lan iki arabayı nasıl alabilir? Yoksa iki araba mı ne geldi? Bakalım, giriyoruz. Sopa, cuppa, çekirge. Bıcı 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 çekirge. Hoppa iner çekirge. Bıcı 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 çekirge. FIFA videosu çekiyorum arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. FIFA videomu izlemeyi unutmayın. Şimdi Brookhaven giriyorum. Arkadaşlar geldim. Burada Arapça falan yazıyor. Arkadaşlar bir kız olmuşum be. Kızım be. Ama erkek sesliyim. Gir, gel, girmeyin yarrak K N K. Anıl! Anıl! Girmeyin kanka ke, yarrak K N K yazıyor burada. Ne oluyor? Bu kim?
Ne abi? Ne?
Şuradaki kırmızı girmeyin kanka e, o yarrak yazıyor.
Kim yazmış?
Merhaba çocuk. Erkeğe dönme zamanım geldi. Burada ne var? Anıl. Anıl bu ne?
<laughs> Ben bunu yapmadım.
Oh! İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bakalım. Yeah. Bakayım inşallah burada. Arkadaşlar. Arkadaşlar bu karakterime geçeyim ya. Oh my god. Lan. O lan. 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 Beni öldürmeye geliyorlar. Kaçın. Lan. yirmi birinci eve gelin diyor. Hemen buradan gelelim. Ya on yedi, on sekiz, yirmi bir geldim. Geldim lan. Oo, sevgili olacağız artık bununla. Mecbur öpeyim seni. Yanak. Ya sevgilim beni bıraktı. Sevgilim beni bıraktı. Ben kaçıyorum. Ölmek istiyorum. Artık ölmek istiyorum. Oo, çok güzel. Bunu çakmadan kaçırayım hemen. Kaçır, kaçır. Darmadan anlayamazsın. Artık ölmek istiyorum. Artık ölmek istedim. Pembe bir mezarlık olmak istemiyorum. Çünkü ölmedim. Şaka yaptım. Ben Godzilla'yım. Kaçın benden. Ay, arabanı kilitlemişler. Bu inşallah Arapça değildir. Ya öyle kim bunu yaptı Arapça diye? Türkçe niye? Oh, Türk var. Erdal. Neden? Nobel. Yemin ederim Türk var. Kaçın, Türk var. Koş koş koş. Ben de istiyorum. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, like atmayı unutmayın. Arkadaşlar burada iki kişi Türk. Hepsi. Yo, üç kişi Türk. Ben, Erdal, Nobey, Nob mu? Nob musun sen arkadaşım? Niye ismine öyle bir şeyler yazıyorsun? Ben ev almıyorum. Ben fakirim çünkü. Kıyafetimden gözüküyor. Dururu. Şimdi göstereyim kendi kaya kıyafetime. Şimdi. Dururu. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Keşke o fakir elbisemi göstermeseydim. Lan Ehme. Ehme kim lan? İnşallah. Arkadaşlar şarkı çalıyorlar. Selam. Selam yazan. Selam. Arkadaşlar. Şu an Oo. Oo.
Aa, kaçırıyorlar. Ya avle. Tövbe tövbe. Herkes Arapça konuşuyor gençliğim. Arkadaşlar yeni bir motosiklet aldım. Çarpmayacağımı biliyorum. Aa! Hemen ölme taklidi. Aa, kafam girdi. Çıkamıyorum. Çıkamıyorum. Çıktım. Kaçın. Ben zombiyim. Dur hemen. Dur yanında bir şey böyle fakir evim. Anam anam ne yaptım? Keloğlan olmuşum. Ben bir garip Keloğlanım, eşeğimin yok falanım varım yoğum, doğruluktur işte sevmem ben yalanı. Arkadaşlar ya beni hangi kız alsam ikisini birden seçmeliyim. Ya kafam gelmiyor. O iğne battı, canımı yaktı, tombul kuş, arabayı koş, arabanı çekil, İslam çekil, hop hop altın top, bundan başka oyun yok. Ya pembeyi seçecekmişim. Beni sevmiyorlar ben kel olduğum için. Bok gibi üstüm. Gelmedi deme bana bana. Eller uçuştayım. Bakalım. Ne dedi lan bu az önce? Can, can, cat, nap, cantmak, uyumak istiyorum. Diyorum. Lan çabuk. Lan bunun videosunda var ya anam kaçır. Yemin ederim. Ee, arkadaşlar. Ee... Burada Türk var da beni sevmiyorlar burada. Sen Jula. Lan dört beş altı tane Türk var burada, Araplar versus. Ne? Hangi kızı seçsem? Hmm. Hangi kızı seçsem? Seçsem. Seç. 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 Hmm. Hangisi? Bana havalanıyor. Ben de kendime ben kendime bir havalı şeyim. Dur, nerede lan?
Hangi sesi? Vay anasını ya. Wolf demedik mi biz? Dur dur. Ve ol bol lan. Lan bu özellik gitmiş. Gelemedi biri lan. Oo, ananı herkes benim yanıma çağır. Wolf bom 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 efsan. Lan. Siz kimsiniz lan? Lan. Çık git lan. Lan. Ananı sikeyim. Uy. Oo. Sen siktir git lan. Oley. Gel beni tut, tut. Getireyim getireyim seni.